6831 sayılı Orman Kanunu'nun 110. maddesinde orman yangını suçları düzenlenmektedir. Söz konusu kanuna göre taksirle veyahut kasten orman yangınına sebep olma suçu düzenlenmiştir. Taksirle orman yangınına sebebiyet vermede dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı olarak orman yangınına sebebiyet verenler 2 yıldan 7 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılacaktır. Ancak failin yangını söndürme ya da etkisinin azaltılmasına ilişkin çabaları veyahut yangın sebebiyle meydana gelen zararın azlığı göz önünde bulundurularak faile verilecek olan ceza yarı oranında indirilebilecektir. Şüphelinin orman yangınını söndürmek amacıyla çevresinden yardım istemesi ve çevresindeki insanların olay yerine gelmesi, akabinde yine şüphelinin olay yerindeki etkileri azaltmak amacıyla orman yangın ihbar hattını arayarak bilgilendirmesi gibi eylemleri birlikte değerlendirilerek cezasında yarı oranında indirim yapılabilecektir. Failin cezalandırılması için zarar belirlenmesi önem arz etmektedir. Peki bu nasıl değerlendirilecektir? Yangın sonucu yanan ağaç ve ağaççıkların değeri ya da kısmen yanan ağaç ve ağaççıkların değerindeki kayıp, alt tabaka orman örtüsünün yanması nedeniyle meydana gelen zarar ve toprağın humuslu yapısında meydana gelen zarar ile toprağın verim kaybetmesi gibi nedenler değerlendirilecektir. Kasten orman yakma suçuna değinmek gerekir ise, kasıtlı bir eylemi neticesinde orman yangınına sebebiyet veren kişiler 10 yıldan az olmamak üzere hapis ve 10.000 güne kadar da adli para cezası ile cezalandırılacaklardır. Devletin güvenliğine karşı suç işlemek amacıyla kurulmuş olan bir örgütün faaliyeti çerçevesinde devlet ormanlarını yakan kişiler ise müebbet hapis ve 20.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. Taksirle ya da kasten orman yangınına sebebiyet sonucunda insan ölümünün de olması halinde kişi taksirle ölüme ya da kasten ölüme sebebiyet verdiğinden dolayı ayrıca cezalandırılacaktır. Ormanlarda izin verilen ya da ocak yeri olarak belirlenen yerlerde ateş yakmayanlar ya da bu yerlerde ateş yakarak ateşini söndürmeden orman yerini terk edenler, ormana sönmemiş sigara ya da bunun gibi benzer yanıcı maddeler sokarak orman yerine madde atanlar, Ormanlara 4 kilometre mesafede veyahut Orman Kanunu 31. ve 32. maddeleri kapsamında köy hudutları içerisinde anız ve benzeri bitki örtüsü yakanlar, söz konusu bu kişiler her ne kadar eylemleriyle orman yangınına sebebiyet olmasalar bile ihmali davranışları sebebiyle 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve adli para cezası ile cezalandırılacaklardır. Yangın çıkarılmasına sebebiyet olan kişiler her ne kadar Orman Kanunu'nun 110. maddesine göre cezalandırılacak iseler de Türk Ceza Kanunu'nun 170 ve 171. maddeleri gereğince genel güvenliği tehlikeye sokma suçu kapsamında da cezalandırılacaklardır. 170. maddesinde söz konusu bu suçun taksirli hali düzenlenmekteyken 171. maddesinde ise orman yangınına kasten sebebiyet veren kişinin genel güvenliği tehlikeye de kasten soktuğu varsayılarak cezalandırılacaktır.